Yukarıdaki yapıda kaç tane zafer kelimesi okunur? O zaman diyoruz ki biz Z'den başlayarak ilerleyelim. Buraya geliş sayısı 1'dir. Buraya geliş sayısı 1'dir. Buraya geliş sayısı 1. Buraya da geliş sayısı 1. Buraya da 1. Buraya da 1. Buraya da 1. Buraya da 1. Buradan Z'den buraya geliş sayısı 1. Buraya da bir şekilde farklı şekilde buraya da 1. Buraya da 1. Şimdi çaprazdan topluyoruz. İki farklı şekilde çaprazdan topluyoruz 3. Çaprazdan topluyoruz 4. Çaprazdan topluyoruz 3. Çaprazdan topluyoruz 6. Çaprazdan topluyoruz 4. Buraya geliyoruz 2. Buraya geliyoruz 3. Çaprazdan topluyoruz 4. Buraya geliyoruz 3. Çaprazdan topluyoruz 6. Çaprazdan topluyoruz 4. Şimdi şu köşeler üzerinde bulunan sayıların toplamına baktığımız zaman kaç farklı kelime okunduğunu buradan görebiliriz. Şimdi hemen sayalım. 5, 11, 15, 16, 20, 26, 30, 31 tane zafer kelimesi okunur diyoruz. Videomuzu izledikten sonra abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayalım.